Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Hobi Bahçeme kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kara lahanayla yapılan karışık ot kavurmamız var bizim. Dible diyoruz biz. Pancar diblesi yapacağım. Kara lahana diblesi. Onun için şuralardan mendek toplayacağım arkadaşlar. İlk önce mendekle başlayalım. Yağmur da geldi. Biz eşimle sera yapıyorduk. Şimdi serayı bıraktık. Çünkü yağmur geliyor tekrar. Şuradan mendek alacağım bir miktar. Bir de bu videomun arkasına, şu an hemen bunun arkasına bir mendek videosu ekleyeceğim. O video bana Almanya'dan geldi arkadaşlar. Almanya'da bir YouTube arkadaşım var. Onunla görüşüyoruz. Almanya'da benim videolarımdan gördüğü kadarıyla mendek bulmuş. Videosunu çekti, gönderdi bana. Evet dedim, ben bunu kullanabilir miyim dedim. Ondan izin istedim. Şimdi Birgül'ün Almanya'da benim videolarıma bakarak gördüğü, bulduğu mendek videosunu hemen buraya ekliyorum arkadaşlar. Sonra yine devam edeceğim diğerini çekmeye. Bakın şuradaki mendek de güzel görünüyor. İzlediniz mi arkadaşlar? Birgül'ün Almanya'da bulduğu mendekleri. Karışık ot kavurması için bunları topladım. Şimdi diğer malzemelerini toplayalım, gidelim. Bakın arkadaşlar, serayı kurmaya başladık eşimle. Serayı bitirdiğimizde aşamalarını yayınlayacağım tabii ki. Şöyle. Şurada incir ağacımız vardı. Geçen sene onda benim çokça salatalığım olmuştu ama kurudu. Şu karşıdaki. Onu kestik oradan. Tam da seraya denk geliyordu. İşte bu da seram. Bu kadar bir seram olacak. Onu çatısı olacak bu, Allah izin verirse. Biz şimdi şuradan, evet, seranı kaldırırken o ağacını, tahtasını, bunları ezdik. Kırılmadı ama çokça ezildiler arkadaşlar. Onların yapraklarından da almak istiyorum. Camide de bu arada mevlüt vardı. Ben gidemedim. Burada eşime yardım ettiğim için o da sadece cumartesi pazar evde oluyor. O yüzden gidemedim. Allah kabul etsin. Evet.
Bu kadar sarımsak. Onların şu uç yapraklarını da hemen kopartayım. Devam edelim. Arkadaşlar buradan da şimdi pırasa çıkarmak istiyorum. Şurada 3 tane pırasa bırakmıştım. Diğerlerini aldım. Şöyle keselim. Evet, kestim. Kestim arkadaşlar. O ikisi kalsın yine. Şu yeterli olur diye düşünüyorum. Sarımsak da aldım çünkü. Soğan da koyacağım buna. Bu yeter. Şimdi ne koyacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Pazı. Bir miktarda pazı koyacağız. Bunları az önce ezdik hep. Bakın hatta şuradakini hepten kırmışız. Pazı da küçük sülüklerden çok oluyor arkadaşlar. En çok pazıda oluyor. Şöyle bir sallayalım, düşsünler. Evet. Şimdi ana malzemesi neydi? Kara lahana. Gidelim onu toplayalım. Şimdi gidelim şuradan bir miktar da lahana toplayacağım arkadaşlar. Şöyle büyük yapraklarından. Bu kırılmış. Aa, bakın bu önceden kırılmış şöyle. Olsun. Kalan sağlar bizimdir. Şöyle. Şöyle. Şunlardan da alalım. Çok yağmur gelecek. Çok fazla gök gürlüyor. Şöyle. Yine birkaç tane daha alalım. O az oldu. Bunların altında da fasulye var arkadaşlar. Er fasulye diktim oraya. Erkenden dökecek Allah izin verirse. Şu da çok güzel.
Evet arkadaşlar, bunlar lahanası, pırasasını, mendeğini, pazısını da hazırladım. Hadi gidelim bunu güzelce bir doğrayalım. Elma ağacının çiçekleri. Ne yapacağız sizinle şimdi? Biraz önce topladığım kara lahanayla biz dible diyoruz. Kara lahana diblesi, pancar diblesi diyoruz. Sizlere göre karışık ot kavurması, bulgur ve pirinçle birlikte haşlayarak ocağa suyunu koydum. Doğradıktan sonra haşlayacağım. Diğer tencereye granit bir tencere kullanırsak çok iyi oluyor. Yani böyle karıştırırken, kavururken yapışmıyor. Onun içine de soğanını, pırasasını ve sarımsak yapraklarını doğradım. Orada hazır. Suyumun altını açtım. Şimdi sizinle birlikte şurada hemen burada karışık otlarım var. Onları seçtim, ayıkladım, temizledim. Onu doğrayalım hadi sizlerle birlikte hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bu ot kavurmasının, yani kara lahana diblesi diyoruz biz dedim. Kara lahana diblesinin en büyük özelliği, her sefer her bu yemeği yaptığımda veya videosunu çektiğimde sizlere söylüyorum arkadaşlar, ince doğranması. Şimdi şöyle şu saplarını şuraya bırakacağım. Şu kadar saplarını biraz kestim, biraz küçülttüm kara lahananın. Sizlere tersi geldi. Tripodu diğer tarafa geçireyim bir ben. Evet arkadaşlar, orası tam ters aksi istikamette kalmıştı. Evet, şimdi kara lahanamızın dedik ki en önemli özelliği ince doğranması. İncecik kıyacağız bunu arkadaşlar. Rastgele yapamıyoruz. Elimizi kesmeden mümkün olduğunca ince, yani tütün gibi kıymaya çalışacağız. Diğer otlarımı da bunun yanına koymak istiyorum. Çünkü biraz çok olduğunda sıkı sıkı tutması daha kolay oluyor. O yüzden diğer otlarımı da aldım yanına. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım.
Gezmeye götüreceğim arkadaşlar. Emekli olduğum okulumun müdürü okuldaki bütün öğretmenleri, personelleri bu akşam evine davet etti. Bu tür davetlerde Giresun için söyleyeyim, aranan yemeklerden bir tanesi arkadaşlar. Hani ot deyip geçmeyin. Küçümsenecek bir şey değil. Herkes de yapmıyor yani, uğraşmıyor. Gençler uğraşmıyor böyle şeylerle. Bazı yani yapanlar da var mesela benim okulumdaki öğretmenlerden çok güzel yapanlar var. Yapamayanlar da var tabii ki. O yüzden bunu müdürüme götüreceğim. İkramlarının arasına karıştırsın diye. Ona teklif ettim tabii ki. Rastgele götürmeyeceğim. Önce gerek yok dedi ama memnun oldu, sevindi. Hani zahmet olmasın dedi. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Suyunu ocağa bıraktım. Kaynıyor. Kaynayacak. Bir tarafta da soğanı kavrulacak güzelce. Pırasa ve sarımsak yapraklarıyla birlikte. Burada ne var? Burada da pancar, pezik, pırasa ve şey var. Sarımsak yaprağı var. Hoşkıran dediğimiz bir ot var. Henüz o ot çıkmadı. Kokulu bir ot. O ot bu dibleye o kadar çok yakışıyor ki, yani mendek de çok yakışıyor. O diğer ot da çok yakışıyor. Ama o henüz çıkmadı. Onun daha çıkmasına aşağı yukarı 1,5-2 ay var. Yani 1,5-2 ay var, evet. Onun da nasıl pişirildiğini, nerelerde kullanıldığını size göstereceğim. O ot da geldiği zaman, çıktığı zaman. Bakın arkadaşlar, böyle mümkün olduğu kadar incecik kıyıyoruz onu. Ne kadar ince kıyıyoruz? Şöyle göstereyim. İşte bu kadar ince kıyıyoruz. Dediğim gibi pancar diblesinin özelliği bu. Karışık diğer ot kavurmalarını bu kadar ince yapmıyoruz. Sadece kara lahana diblesini böyle incecik doğruyoruz.
Evet arkadaşlar, Giresun usulü kara lahana diblesi bu şekilde yapılıyor. Ben hem doğrayayım bir yandan, bir yandan da sizlerle vedalaşayım. Bir de bu soğan kavurduk altına. Haşladıktan sonra içine bir miktar bulgur ve pirinç. Zevkinize kalmış bir şekilde bulgur ve pirinçle birlikte yapıyorum ben. Miktarını siz belirleyeceksiniz. Ama pilav gibi olmuyor tabii ki. Ön planda otlar. Soğanı kavurduktan sonra bu haşladığımız otları, pirinci, bulguru bununla birlikte haşlayacağız, otlarla birlikte. Ondan sonra bir böyle yarım saate yakın kısık ateşte, çok en kısık değil, orta ateşte sürekli karıştırarak kavuracağız bunu. Bayağı kavrulacak yani, böyle sadece yağ ya da soğana karışıp kalmayacak. Güzelce onu kavuracağız. Kavruldukça lezzeti artıyor arkadaşlar. Evet, beni buraya kadar takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. İyi ki de geldiniz. İyi ki de beni yine yalnız bırakmadınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.